Evet, Esselam'ın Zenon sevgili değerli heavy metal yatırımcıları ve heavy metal yatırımcı adayları. Ben Murat Arda, e, felsefesiz kalmayın diyen ve efendisiz kalın diyen stoacı, heavy metal yatırımcısı, filozof yoldaşınız ve e, bugünkü yayınımıza da kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir takım notlar aldım. E, geçen programdaki arkadaşların bazı sordukları sorulara yanıtlar üretmeye devam edeceğim. Şimdi Ali Kılıç Arslan yurttaşımız şunu sormuştu. Efendisiz olmaktan bahsediyorsun, sistem dışına taşmaktan bahsediyorsun ama sistemden tamamen kopmak ile ilgili demiş veya sistemi değiştirmekle ilgili nasıl bir fikrin var demiş, tamam mı? Sistemden tamamen kopmak derken ölünce zaten tamamen kopmuyor muyuz hocam sistemden? <laughs> Yani şaka bir yana tabii sistemden tamamen kopmak. Bakın bununla ilgili bir solcu bir akademisyen arkadaşımız var. Nevzat Evrim Önal diye. Onunla bir röportaj yaptım ben. Ee, çıkardığı kitap Bilmiyorlar ama Yapıyorlar diye çok da güzel bir beyaz yakalı e, hayatı anlatan e, bir kitaptan sonra bizim o zamanlar bir bilim dergisini yönetiyordum. Bilim Sanat dergisini yönetiyordum ve oraya konuk ettim bu arkadaşımız ve solcu bir e, abimiz Nevzat ve ona sordum ya bakın sistemden hani tamamen kopma deneyimlerini e, gerçekleştirmiş bir takım işte Kavak Koyun'da işte ne bileyim orada Kelebek Vadisi deneyimi var işte Ölüdeniz'de bir takım komüniteler falan. Onun söylediği bir cümle var, o aklımdan hiç çıkmıyor. Dedi ki abi o kepçe oraya bir gün gelecek. O kepçe oraya bir gün gelecek. Yani şunu demek istiyoruz. Bireysel sistemden kopmak öyle e, sanıldığı kadar kolay bir şey değil. O kepçe geliyor, geliyor yani bir gün buraya. E, denemeler yapılabilir. Sistem dışında yaşamalar evet elbette uygulanabilir. Biz de uygulamaya çalışıyoruz. Ama tamamen hani sistemin dışında kalmak, hani Che Guevara gibi olmak e, herkesin harcı değil. Onu demeye getiriyorum. E, tabii bireysel olarak sistemi değiştirmeye ilişkin hani var olan formüller üzerinden, tamam mı? Bir takım denemeler ben de bireysel olarak hani yapmaya çalıştım, çalışmadım değil.
Ama doğrusunu söylemek gerekirse e, bu sızmalarım sonucunda yani ne yaptım? Bakın, spor kulüplerinin içine sızdım. Tamam mı? Ama sistem e, sizi tasfiye ediyor. Önünde veya sonunda sistem tarafından tasfiye olma riskiniz var. Başarısız olma riskiniz var. Yani sistemin içinde sistemi değiştirmeye yönelik edimleriniz e, sistemin ta kendisi tarafından tasfiye edilebiliyor. Ben işte dediğim gibi spor kulüpleri içerisinde sızarak bir takım şeyler yapmaya çalıştım ama sistem beni tasfiye etti. Ama yine bir aması var yani. Onun da bana şöyle bir kazanımı oldu ya da bir dönüşüme yol açtı. Efendisiz bir hayat tarzına geçme yolunda bu başarısızlığım beni biraz motive etti diyebilirim. Yani şunu demek istiyorum. Ha öyle olmuyorsa o zaman nedir abi? Yani güç kimin elinde? Yani sermaye yanlış ellerin, ellerde toplanmış. O zaman ben ve arkadaşlarım ve ben ve sevdiğim insanlar veya ben ve be, be, benim etkileyebileceğim ekosistem küçük bile olsa biz sermayeyi kendi elimizde mümkün olduğunca toplayalım. Tamam mı? Yani işte böyle yerleri biz biz sahiplenelim. Yani bakın zeytin ağaçlarının, zeytinlik alanların talan edildiği yani böyle bir memlekette yani bu da az bir şey değildir diyebilirim belki de yani. Yani sistemi devrimci bir yöntemle bireysel olarak e, dönüştürmek kolay bir şey değil. Daha örgütlü, daha akılcı e, şeyler, yollar öğrenmek gerekiyor. Tamam mı abi? Şimdi e, bir arkadaşımız demiş ki madem sermayeyi hani en azından yanlış ellerde toplanan sermayeyi biz kendi ellerimizde toplayalım. Buna yönelik işte bir takım yatırımsal e, öğretiler, stoacılıkla yatırım fonlarını birleştirerek neler yapabiliriz, neler yapamayız. Gayrimenkulcülük ile heavy metal yatırımcılığını birleştirerek neler yapabiliriz, neler yapamayız. Kültür endüstrisiyle bir takım çağdaş olanakları birleştirerek neler yapabiliriz, neler yapamayız. Zaten burada anlatıyoruz. Gayrimenkulcülük konusunda neler yapabiliriz, neler yapamayız. Tamam mı? Bizim devrimciliğimiz de bir yere kadardır değil mi abi? Biz kendi devrimimiz ama en azından hani sonuçta abi bakın Elektrik faturası var ya, yani sistemden çıkmak diyoruz ya. Ama sistemden çıkıyorsun da elektrik faturası, kira veya ne bileyim marketten yapacağın alışveriş. Yani kolay değil ya abi bazı şeyler yani. Kapitalizmi dönüştürmek kolay değil. Demiş ki arkadaşımız, abi iki programdır ben sana Nurol Portföy'ün emlak sektörü fonu var N L E diye. Buna yönelik bir şeyler söyle. Tabii ki söyleyebilirim abi. Şöyle söyleyebilirim. Şimdi bakın. Eğer nasıl ki diyelim ki bir adamın fiziki altın stoku çok fazlaysa altın fonlarına girmese de olur diyorsak, gayrimenkul yatırımlarında da belirli bir oranda varsanız, yani fiziki gerçek gayrimenkullerden bahsediyorum. O zaman bu emlak fonu sizin için çok e, muteber olmayacaktır. Neden? Zaten gayrimenkuldesin abi. Tamam mı? Ama yeni başlamış arkadaşlar, yani yeterince gayrimenkul, fiziki gayrimenkul yatırımı olmayan arkadaşlar için varlık çeşitlendirmesi bağlamında olabilir. Yani Nurol Portföy'ün N L E, Niğde, Lüleburgaz, Edirne emlak sektörü ağırlıklı bir e, yatırım fonu bu. Yani dediğim gibi yani bir sürü eğer tarlaya, arsaya, gayrimenkule girdiysen gerek yok. Tamam mı? Ama ben yavaş yavaş giriyorum abi bunlara, bu yatırım fonlarına ve varlık çeşitlendirmesinde ben emlak sektörde fiziki olarak yatırım yapmadan da var olmak istiyorum burada. Buyurun, bu fon tam size göre arkadaşlar. Nurol Portföy'ün N L emlak sektörü. Ya mesela Ziraat Portföy'ün birinci serbest fonu da mesela e, gayrimenkul konusunda iş gören firmalara yatırım yapıyor ağırlıklı olarak, değil mi? Mesela bende o var. Yani çeşit olsun diye serbest fonlar arasında ama zaten abicim gayrimenkulde yeterince bizim şeyimiz var. Hani yatırımlarımız var ama hani ben bireysel olarak kendiminkinin dışında eğer yeterince gayrimenkul yatırımım yoksa varlık çeşitlendirmesi bağlamında neden olmasın diyebilirim. Evet. Bugünkü yayınımız değerli dostlar bu kadar. Başka diyeceğim bir şey şimdilik yoktur. Tamam mı? Görüşmek üzere.